Sen de alıyorsun ha?
Biz de şunları, şunları tutalım şöyle.
Yok sen al, sen ben ayrılacaksın. Yok senin değil mi bura? He. Tamam abi.
Tamam. Tamam. Yok ya.
Öyle otuz mu?
Bunu ver abi ya.
Şöyle otuz beş mi? Yok.
Şöyle elli.
Ya var ya ben gideyim.
Bahri Yılmaz burada mıydı? Burada. Bahri abi şuraya gelelim.
Olmazsa şu tarafın kapağını açalım.
Açalım.
Oraya açalım, açalım. Açalım abi, çift taraflı.
Karıştırırız o zaman. Arkadan verecek adamlar. Siz şuraya yanaşın.
Verelim abi.
Göreve geldiğimiz bugünden beri üç yıldır her yıl yaptığımız e, zeytin e, dağıtım, fide dağıtımı yapıyoruz. Bütün çiftçilerimize e, destek amacıyla. Maliyetine e, fidan dağıtıyoruz. E, giderlerini odamız tarafından karşılıyoruz. E, e, yılda e, altmış yetmiş bin her yıl altmış yetmiş bin fidan dağıtımı yapıyoruz. Mut'u yeşil bir zeytin haline getirmeye çalışıyoruz. İnşallah her yıl devam ettiğimiz gibi yine projelerimizi devam ettirmeye çalışacağız. Sağlık zeytinden zeytin mut'tan sloganıyla devam edeceğiz inşallah.
Tamam tamam abi.
Lazım mı? Sabit koy ya.
Devam.